Söğüt Çaltı Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı ile beraberiz. Bakalım Tarımsal Kalkınma Kooperatifler hakkında neler yaptı? Kendisinden alalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Semerci, Çaltı'da doğdum. Çaltı'da hayatımızı devam ettiriyoruz. Seracılıkla uğraşıyoruz. Daha evveli açıkta domates yapıyorduk. Ondan sonra seracılığa başladık. Seracılıkta da şu anda devam ediyoruz. Domates, salata, biber, patlıcan ama ağırlıklı domates, salata yazın devam ediyoruz. Kışın da yeşillik yapıyoruz, kıvılcık. İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir bütün yerlere kıvılcık yapıyoruz.
Çevre illere gönderiyoruz.
Çevre illere gönderiyoruz. Kendileri geliyor, alıyorlar. Konya'ya domates çok gidiyor. İhracata gidiyor domates, pembe domates, kırmızı domates. Yani bu şekilde tarımı devam ediyoruz.
Peki başkanım ne zaman göreve geldik? Kaç tane üyemiz var?
160 tane üyemiz var. Tabi bunlar da ölenler falan oldu. 142 tane falan şu anda üyemiz var. Ben 5 sene oldu göreve geleli. Bu şekilde yapıyoruz.
Peki üyelerimiz tarımda bilinçli mi? Toprak analizleri olsun, ilaçlama olsun, sulama olsun bunlar hakkında.
Şimdi eskiden bizler biraz daha bilinçsizdik. Ama şu anda gençlerimiz bu internet olayı olunca gerçekten gençlerimiz çok duyarlı ve biliyorlar. İnternetten mesela bazı şey hastalık oluyor. Hemen giriyor internetten ne kübür vereceğiz, ne iş yapacağız. Şimdiki gençlerimiz daha bilinçli çalışıyor, daha güzel çalışıyor.
Peki sebzelerde tohumlarımızı kendileri mi üretiyor yoksa dışarıdan mı alınıyor?
Dışarıdan alınıyor.
Peki önümüzdeki yıllarda projelerimiz olacak mı?
Şu anda bir soğuk hava deposu istiyoruz. Bizim şöyle bir sıkıntımız var. Salata bir gün duruyorsun, bir gün toplamak zorundasın. Toplamazsan atıyorsun. Çünkü süröz salatası yapıyoruz biz. Bu da bir gün durup bir gün topladığın zaman bayramlar giriyor, 9 gün tatil oluyor. Bu 9 gün tatilde salatalarımızı ya biz çöpe atacağız 10 ton 20 ton. Şahıs başına 10 ton 20 ton. 500 hanelik bir köye gittiğin zaman tonlarla salatayı ya çöpe atacağız veyahut da bir soğuk hava deposu olsa iki postasını soğuk hava deposuna muhafaza ederiz.
Orada muhafaza eder.
Piyasa düzelince hem çıkarız hem vatandaşımız zarar etmez. Mesela şu anda salata 3 liraysa bayram geliyor 5-50 kuruşa 10 kuruşa almıyorlar.
Evet.
Alsa atıyor çünkü beklemiyor salata. O yüzden büyük bir köyümüzün soğuk hava deposuna ihtiyacı var. Sıkıntımız şu, köylü olaraktan fideler çok pahalı. Girdilerimiz çok pahalı. Bir tek domates fidesini 5 liraya 5,5 liraya alıyoruz. Bir tek fideye.
10 bin tane ben 10 dönüm seraya mesela 10 bin tane fide alayım. 55 milyar maliyeti var. Sadece fide maliyeti bu. 55 milyar canlı para bu. Kübürlerimiz bağlı. 15 kiloluk bir petes kübürü değerim. Herkes biliyor çiftçiler. Bir petes kübürü 500 lira. 15 kilo. 15 kiloluk kübür nereye yetecek? 500 lira yani 15 kiloluk kübür 500 lira. Çok pahalı yani bu. İlaçlarımız çok pahalı. Rezervde bir ilacımız var. Bunu atmazsak olmuyor. Atmak zorundayız. Yarım kiloluk bir ilaç. 1,5 milyon. Yani girdilerimiz çok pahalı. Diyorlar ki domates yani pahalı ama girdiler çok pahalı, kafa kafaya çıkıyor. Yani zarar ettiğimiz zamanlarda oluyor. Bazen yeşillikten kazanıyoruz, oraya yatırıyoruz. Ben diyorum ki bir ilaç alıyorum. Bu bayiden 10 liraya alıyorum ilacı. Öbür bayiden 20 alıyorum. Öbür bayiden aynı ilaç. Öbür bayiden de 25 alıyorum. Ben diyorum ya üzerinde yazsın, ben bir ilaç alıyor muyum?
Ama bu tek fiyat olsun.
Bunun üzerinde yazsın ilacın fiyatı. Hangi ilaçsa. Herkes ona göre alsın. Yani herkes, bu adam 10 liraya satan da para kazanıyor, 15'e satan da kazanıyor. Ben diyorum ki hepsi aynı fiyat olsun. Yani üzerinde yazsın fiyat. Vatandaş zarara girmesin.
Önceleri kazanıyorduk ama şu anda inan ki maliyetini kurtarmıyor. Girdiler çok yüksek. Bugün bir ilaçtan ben örnek vermek istiyorum. Bayiden biz ilaç alıyoruz. İlacın üzerine bakanlık olarak da 350 bin liraya satabilirsin diye fiyat koymuş. Ama bu bayi bunu 150 bin liraya veriyor yani. Bu nasıl bir anlayış, nasıl bir sistem? İnan ki bak vatandaş çok durumda, üretici olarak da biz çok zordayız. Yani biz bankaların borcunu ödeme şansımız diye bir şey yok. Bu fiyatlarla. Bugün ben sene 99'da domatesi Hamidabad tarafında açıkta arazi yapıyordum. 500 bin liraya o zaman için domates veriyordum açık tarlada. Yıl 2020 Çaltı beldesinde yıl 2020 50 kuruşa biz domates veremedik. Sene 99'da 500 bin liraya satıyorum bir ay boyunca. Temmuz'un birinci haftasına başlıyor, Ağustos'un birinci haftasına kadar devam ediyor. Ama yıl 2000 50 kuruşa biz Çaltı'da domatesi veremedik. Pazarlayamadık. Yani çiftçi olaraktan çok zor durumdayız.
Bak şu salata İstanbul'da şu anda 2 lira burada. İstanbul'da 7-8 lira. Yazık değil mi bu? Hem alıcı için hem bizim için zarar bu. Yani bir İbrahim abi kendisi burada. Bu şunu 500 milyonluk kübür vermezse bir şey randıman alamaz.
Mümkün değil. Mümkün değil, alamaz.
Bir çuval kübür 5'te 15 kiloluk bu. Kaç çuval atacak buraya bak düşünün. Yani
Şuraya benim bir defada 4 torba gübre vermem gerekir. 4 çuval gübre vermem gerekir.
2 milyar bir kübre verirse. Bir gün topluyor, ertesi günü topladığı gün ilaç ve kübür vermesi gerekiyor. Vermezse o randıman alamaz.
Olmaz. Olmaz. Vermezsen olmaz.
Bakın işçiler çalışıyor. Saat kaç? 7. Bak saat 7. Şu anda işçiler çalışıyor. Bakın. Ailesi çalışıyor. Yani ne zamana kadar biliyor musunuz bu? Göz görünceye kadar.
Akşam 9'da
Aynen,
Karanlık çökene kadar
karanlığa kadar.
aynen, aynen, aynen.
Kaçta kalkıyorlar? 6'da kalkıyor ailesinden, işçisiyle 6'da kalkıyor. 6'dan beri sabah 6'da toplamaya başlıyor. Bugün topluyor, yarın doluyor. Dolamazsa yere düşer. Para kazanamaz yani.
Olmaz.
Bir ilaç yapıyor. O ilacı yaptığı ilaç da bugün yaptı mı yarın tesirli olması gerekiyor. Yarın etki yapmaması gerekiyor. Ona göre ilaç yapması. Bir ilaç, rezerv kaç para abi?
1,5 lira diyorlar aşağı yukarı.
Yarım kiloluk bir ilaç 1,5 lira.
1,5 lira.
Mecbursun bunu atmaya. Her hafta atacaksın. Kırmızı örümceğiymiş, sarı beneymiş, küllemesiymiş. Çünkü her çeşit bir hastalık geliyor. Ona göre mücadele ediyorlar. Yani gerçekten çok zor durumdayız. Bir de 2015'te bizim bu seralar kar yağdı. 2015'te kardan bütün seralar göçtü. Yere oturdu. Millette para yok, zor yok. Gitti, kimi Deniz Bank'a gitti. Kimi Ziraat Bankası. Durumu iyi olana Ziraat Bankası'na, durumu kötü olana Deniz Bank'tan kredi çekti. %50 faizden. Çünkü kaldırmak zorunda, rızkını bundan geçindiriyor. Yok yani. Yaparsa rızkını geçecek. Kimisinin bahçesi icralık oldu. Kimisi ödedi, işi denk geldi. Yani köylünün durumu çok kötü. Ama dediğim gibi ben önceki şeyde de söyledim size. İlaçların bakanlıktan fiyatları belli olsun. 3 lira satın aynı ilaç. 3 liraya satıyor. 5, öbür bayi 5 lira satıyor. Öbür bayi 7,5'a satıyor.
gübre fiyatlarımız da biraz düşürülmeli.
Fiyatlar üzerinde yazsın ki biz bayilerden bilelim yani.
Ben 89'da belediye başkanı seçildim. O zaman halkın durumu iyiydi. İpek böcekçiliği de vardı. Domates, ipek böcekliği idare ediyordu. Ama bu bir şekilde ipek böcekliği fiyatı düştü. Baktım halkım mağdur duruma düştü. Onun için araştırmaya girdik ben ve arkadaşlarım. Bu 144 diye bir domates cinsini bulduk. Bunu bir şekilde Çaltı'ya getirdik. Ondan sonra insanlar rahatladı. Ama 2015'te bir felaket kar yağdı bizde. O kar seralarımızı göçürdü. Ondan sonra daha yeni yeni belimizi doğrultmaya başladık yani.
Yani bir karın yağmasıyla bayağı bir geri...
Evet, karın yağması seralarımız tamamı göçtü. Sera deyip geçme. O zaman için bir dönüm sera 25 milyardı. Şimdi 50 milyar diyorlar da büyük paradı yani. Büyük paralardı. Dolayısıyla ekonomik durum biraz zayıfladı ama inşallah yine düzel diyoruz. Yavaş yavaş onları da geçeceğiz yani. Düzel diyoruz yani.
Peki başkanım, son olarak Tarım Türk ekranlarına sera hakkında neler söylemek istersiniz sebzecilik hakkında?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Açıkta biz 91'de tohumu bulduk. 92'de domates sattık bu arada. O zaman açıkta oluyordu. Şu anki iklim değişikliği sıcaklığıyla artık açıkta bir şey olmuyor. Bizim gibi alçak bölgelerde. Onun için herkesin sera yapmasını tavsiye ederim.
Haziran 20-25'te ve Ağustos 1'de 2'de sökeriz. İkinci mahsul bu 11. ayda devam eder. Ama salatamız çok kalitelidir.
Süre salata derler. Çiçeği burnunda. Ama fiyatlarımız bizde ucuz. Tabii İstanbul'da pahalı. Yani bu alıcıyla biz üretici olaraktan zarar ediyor. Alıcılar da zarar ediyor. Ortadakiler kazanıyor.
Peki başkanım, buradan kilosu kaça gidiyor?
Şu anda 2-2,5 milyon. Ama İstanbul'da 7-8 milyon diyorlar.
Peki biz tüketici olarak niye biz 7-8 lira 10 liraya alıyoruz İstanbul'da?
İşte bunu biz bilemiyoruz. Halciler mi yapıyor, pazarcılar mı yapıyor biz bilemiyoruz bunu. Ama biz de bundan rahatsızız. Burada 2 liraya alınıyorsa 3 liraya satılsın, 4 liraya satılsın. Yani 6-7 lira olmasın.
Domates burada 1 liraya satılırken İstanbul'da 9 lira, 10 lira, 8 lira.
Evet, şu anda domates 1 lira, 1-200 lira yani şurada. Ama bundan evvel 2 lira, 2,5 liraydı. Yani aracı çok para kazanıyor. Aracı kazanıyor, bizler kazanamıyoruz. Az önce dediğim gibi şu salatayı görüyorsunuz. Bunu 15 kiloluk bir kübre 500 milyon. 15 kiloluk bir kübre buraya neye yetsin? Yetecek bir şey değil. En az 10 çuval alman lazım. Bir sefer atılıştı. Bir ilaç yapıyorsun 3-4 milyar. İlaçlarımız pahalı. Yani giderler çok pahalı.